Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Fuarın 3. günü artık yavaş yavaş kapanışa doğru gidiyoruz. Lojider'i ziyaret edelim. Hem üye işlemleri nasıl gitti, neler yaptılar, bunları konuşalım istiyorum. Hem de dün başkanlar oturumu vardı. Levent Bey inanılmaz güzel şeylere değindi. Birazcık da buna değinmek istiyorum. Erkan Bey'den başladım. Erkan Bey, çok güzel bir stand yaptınız. Çok da güzel dolu dolu geçti standınız ama hep sahadaydınız. Gördüm sizleri sahada. Fuarı nasıl gördünüz ve bir sonraki sene fuar için şu olsa daha iyi olurdu dediğiniz ne var?
Fuar yoğun ve kalabalık geçti, güzel geçti. Bir eksiği var, bence uluslararasına açılmalı. Uluslararası olarak daha kapsamlı olmalı diye düşünüyorum, benim fikrim.
Lojider üyeleri gördüm, stand açmamış olsalar da burada dolu dolu geldiler, sohbet ettiler, kendi kartvizitlerini verdiler. Burayı kendi alanları gibi kullandılar ve çok güzel bir B2B toplantılar oldu. Bu bağlamda seneye acaba Lojider olarak şunu da yapsak diyeceğiniz şeyler var mıdır?
Biz yeni kurulmamıza rağmen çok güzel bir ivme yakaladık. Üyelerimize çok güzel katkılar sağlıyoruz. Daha iyi katkılar sağlayacağımızdan şüpheleri olmasın diye sözümü bitireyim.
Çok teşekkür ediyorum. Levent Bey'e geçmiş olayım. Levent Bey, dün çok güzel bir başkanlar oturumu vardı. Biz Loji TV'de bunu yayınladık. İzmir bir lojistik üssü olmalı, olmak zorunda ve siz tamamen buna değindiniz. Ve sadece bir dernek adına değil, Türkiye adına, Türkiye büyürse birlikte büyürüz adına bunları anlattınız. Bu bağlamda da yorumlarınızı almak istiyorum.
Doğru. Aslında bu şahsi olarak bir fikir değil. Derneğimizin yönetim kurulu ve diğer kurulları, aynı zamanda üyelerimizle sürekli bir diyalog içerisindeyiz. Hem sektörün problemlerini, tabii şimdi Lojider ismi birçok kapsam içeriyor. Yani uluslararası nakliyeyi içeriyor, gümrüğü içeriyor, antrepoları içeriyor, liman içi hizmetleri içeriyor. Bizim zaten yola çıktığımızda söylediğimizde lojistik sektörü birbiriyle çok bağlı. Her bir üyesi birbiriyle çok bağlı.
Bu bağlamın içerisinden çıkartıp tek başına söz söylenmemesi gerekiyor. Bir bütün olarak konuşulması gerekiyor. Dün yapmış olduğumuz konuşmanın temeli de aslında hem uluslararası kara nakliyesi yapan, hem gümrük müşavirliği görevini yapan, hem gümrükte antrepo işi yapan üyelerimizin bize vermiş oldukları geri beslemelerle biz de sektörün problemlerini öğrenip hem de onların çözümüyle ilgili onlarla beraber ne yapabileceğimizi konuşuyoruz ve hem kamu nezdinde hem de STK'lar nezdinde girişimde bulunuyoruz. Aslında dünkü konuşmanın biz de değil, bizim üyelerimizin aslında talepleri ve çözüm önerileri. O açıdan çok önemli. İzmir konusu tabii biz şirket olarak bu fuara 2 numaralı kayıt yapan şirketiz. Yani İSFAŞ biz fuar yapıyoruz dediğinde 2 numaralı kaydı biz yaptık. Şundan dolayı İzmir hep maalesef lojistik olarak çok hareketli, çok doğru bir lokasyonda fakat hep geride kaldı. Hep İstanbul konuşuldu. İşte Mersin biraz daha transitlerde konuşuldu ama İzmir'in artık bu konuda söz söylemesi gerekiyor ve bunun en büyük aslında desteği de lojistik sektörünün İzmir'e gelmesi, İzmir'deki problemleri görmesi, İzmir'deki avantajları görmesi ve Çandarlı Limanı'nı konuştuk, lojistik üsleri konuştuk. İzmir'in Manisa, Aydın, Muğla, Balıkesir'deki sanayinin desteğiyle beraber İzmir'de artık çok ciddi bir yatırımın özellikle deniz konusunda ve bunu destekleyen depolar ve tren yolu anlamında doğru bir master plana ihtiyacı olduğunu da düşünüyoruz. Bunu Deniz Ticaret Odası da aynı şekilde, bizler de aynı şekilde düşünüyoruz. Artık bu konuyu daha fazla, daha yüksek sesle dile getirmeye çalışıyoruz. Bu fuarda tam bu noktada bize büyük destek sağlıyor. Biz meramımızı, derdimizi, buranın daha neler yapabileceğini çok daha rahat bir şekilde bu kadar STK'nın, bu kadar kamunun ve lojistik sektöründe bulunan şirketlerin olduğu yerde biraz daha rahat, biraz daha doğru mecralarda bunu ifade edebiliyoruz. Ben biraz uzun tuttum, kusura bakmayın.
Yo, çok teşekkür ediyorum. Bizler için çok kıymetli, çok önemli. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Ben Burhan Bey'e de söz vermeden önce küçük bir soru sorayım. Burhan Bey, tartışılmaz ki alt bölümde liman tarafı çok ciddi kuvvetliydi, forwarder tarafı. Belki ben görmemiş olabilirim ama sizin özel tarafınızda da, yani Gürbulak tarafında da iç nakliyede, yani konteyner taşıma tarafında ben çok büyük bir gelişme görmedim. Kaldı ki konteyner tarafını Türkiye'de çok ciddi ele almamız gerekiyor. Özellikle yeşil lojistiği konuşuyorsak iç taşıma tarafında ben görememiş olabilirim dediğim gibi. Lütfen siz düzeltin. Bu bağlamda siz konteyner alanında birçok yerde varsınız. Türkiye'nin birçok alanında konteyner taşımacılığı yapıyorsunuz. Bunun gelişmesi için sektöre daha faydalı olabilmesi adına yorumlarınızı merak ediyorum.
Öncelikle İSFAŞ'a çok teşekkür etmek istiyorum. Üçüncüsü düzenlenen ama bu yıl gördüğüm katılım gerçekten fazlaydı. Hem katılım sağlayan firmalar hem de ziyaretçi sayısı. O açıdan katılımcılara ve ziyaretçilere çok çok teşekkür ederim. Bizim de Lojider olarak ilk fuar deneyimimiz. İyi ki de katılmışız. Gerçekten de bundan önce iki dönem, 2 yıl ben firmam olarak da bu fuara katılmıştım. Ama dernek olarak bu kadar ziyaretçi olacağını pek tahmin etmiyorduk. İyi ki de böyle bir karar almışız. Bu konuda da Levent Bey'e çok çok teşekkür ederim. Desteği çünkü önemliydi. Konteynerci olarak da evet, gerek A bölümde gerek B bölümde sayı arttı. Özellikle de İzmir dışında gelen birçok firma vardı, meslektaşlarımız vardı. Bu da açıkçası beni çok sevindirdi, gururlandırdı. Geleceğiyle ilgili de tabii ki sahip çıktığımız sürece de gerek bu tür fuarlarda, gerek sektördeki STK'larda daha çok konteyner taşımacılığının üst seviyelere çıkacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Şerif Hanım'a ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Şerif Hanım, 3 gündür Lojider standındasınız. Birçok üye geldi. Bu üyelerle ilişkiler tartışılmaz ki çok sıcak bir ilişkiydi. Güzel ilişkilerdi. Üyelerin en çok istediği, sorduğu sorular nelerdi size?
Öncelikle söz hakkı verdiğin için teşekkür ediyorum ve bu sene Lojider olarak ilk senemiz ve benim de ilk fuar deneyimim aslında. Hem firma olarak hem dernek olarak ilk bir fuar deneyimim. Benim için çok eğlenceli ve güzel zamanlardı. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hem derneğimiz adına hem İSFAŞ'a hem de değerli katkılarından dolayı sevgili arkadaşım Levent'e. <laughs> Üyelerimizle evet çok iç içeydik ve aslında en çok bize gelen soru neden bu dernekte olmak istedikleriyle ilgili bir soru değil aslında. Neden bu dernekte olduklarıyla ilgili çok güzel yorumlar aldık. Bizler üyelerimizle beraber çalışmayı çok seviyoruz. Çünkü sektörün sorunları ancak ortak akılla ortaya çıkıyor ve beraber bunu konuşarak, paylaşarak, çünkü yani lojistiğin her dalından üyelerimiz var ve birçok sorun var. Bunu bir araya geldiğimiz zaman daha iyi çözümleyebiliyoruz. Ben neden burada olmak istedikleriyle ilgili çok soru almadım. Ben neden burada olduklarıyla ilgili çok iyi yorumlar aldım. Bu cevaplayacağım bir detay. Teşekkür ediyorum.
Harikasınız. Çok güzel bir cevap. Önemli olan da zaten İnananların, bu yola çıkarken inananların doğru noktada burada oluyor olmaları. Yani bu ille Lojider içerisinde değil, bir hedef uğruna, inandığımız hedef uğruna burada kaba tabirle inancımız uğruna savaşıyor olmamız. Şimdi Davut Bey'e geçelim istiyorum. Davut Bey, biliyorsunuz sektörün içerisindesiniz çok uzun yıllardır. Yani bu sene fuarda da gerek Erkan Bey, gerek Levent Bey, gerek sizin de standlarınız vardı ve üçünüzün de standı ışıl ışıldı, dolu doluydu. Her iki arada da koşturduğunuz, hatta ben ısrarla şunu söylüyorum lojistik tarafında. Bakıyorum artık rekabet tamamen dostluk gücüne dönmüş. İnanılmaz lojistikte bir dostluk gücü var. Ben hep şunu dile getiriyorum. 30 yıllık sektör tecrübesinde hep ben müşteriydim. Bana hep gelip diğerini kesip işi nasıl benden 40 konteyneri ya da 30 konteyneri nasıl alırım ya da yurt dışı sevkiyatı nasıl alırım diye bakıyorlardı. Ama bugün geldiğim noktada kimse kimsenin, yani bazen sevgili Vito'yu Levent Bey'in orada görüyorum, Cenker'in orada görüyorum, Cenker'i sizin orada görüyorum. Böyle inanılmaz bir güzellik var. Bu bağlamda hem standı soracağım hem dostluğu soracağım. Size bu lojistikteki dostluğu İzmir'de nasıl görüyorsunuz diye soracağım. Hem de iki arada çok gittiğiniz geldiniz, bu enerjiyi nereye borçlusunuz diye sormuş olayım.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle bir olanağı sağladığınız için. İSVAŞ'a da ben de Burhan Bey gibi çok teşekkür ederim. Böyle bir ortamı bizlere hazırladıkları için. Ellerine sağlık diyorum. Şimdi öncelikle biz lojistik sektöründe değil, iletişim sektöründe olduğumuzu söylüyoruz. Biraz önce söylediğiniz konusunda eğer arkadaşlarımızla bizim hem rakiplerimiz aynı zamanda da hem iş ortaklarımız. Doğal olarak da birlikte iş yapmak, enerjilerimizi, kuvvetlerimizi birleştirmek, fikir alışı vermek, bu fuar ortamları bunun için çok güzel bir platform. Ve bunun da karşılıklı olarak bunu oturttuğunuz zaman, kültür olarak da oturttuğunuz zaman daha keyifli hale ve daha verimli hale geliyor. Ve bunu hem ülkemiz, aynı zamanda firmalarımız ve aynı zamanda kendi çalışanlarımız bir kazanç elde ediyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor açıkçası. Genel olarak bu git-gel trafiğinde ise gerçekten çok yoğun bir 3 gün yaşadık. Akşamları organizasyonlar yaptık sosyalleşmek adına. Bunun açıkçası değerini bir yere koyamıyorum ben. Lojider olarak da çok heyecanlıyız. Hep birlikte çok güzel bir ekibiz. Heyecanı çok yüksek ve gerçekten de özel seçilmiş gibi hissediyoruz kendimizi. Hep başkanımız Kayhan Bey sağ olsun hepimizi bir araya getirdi ve enerjisi çok yüksek. Bu anlamda da 30 Ekim'de de bunun devamı anlamında bir kongre planımız var bizim. İstanbul'da birlikte olacağız. Hem üyelerimizle hem sektör paydaşlarıyla. Oraya da herkesin katkılarını bekliyorum.
Evet. Şimdi bu kongre açıkçası bu fuardaki gibi bir organizasyonları sıklaştırmak, daha böyle lokal seviyede, bu daha bir ulusal seviyede biliyorsunuz. Bizim daha lokal seviyede bu anlamda bu kongrede fikir alışverişi yapmak, sektörün ileri gelenlerini ağırlamak ve onların görüşlerini, sunumlarını paylaşmak. Bu anlamda hem derneğimizin gelişimine katkı sağlamak, hem kendimizin gelişimine katkı sağlamak için böyle bir organizasyona imza atıyoruz açıkçası. Bu da bizi son derece heyecanlandırıyor. Çok teşekkür
Üye ilişkilerinde Serap Hanım'a ben söz vermek istiyorum. Serap Hanım, üye ilişkileri çok güzel gidiyor. Görüyorum, gözlemliyorum. Hatta şu an kameramızın görmediği tarafta genç, yeni, pırıl pırıl lise öğrencilerimiz ve hocalarımız var. Sizleri bekliyorlar konuşmak için. Bu bağlamda üye ilişkilerini nasıl sıcak tutuyorsunuz?
Aslında bunun cevabını siz verdiniz. Biz LOJİDER olarak gerçekten çok samimi, dostluk içinde hareket ediyoruz. Hem üyelerimizle dostuz, hem önce yönetim kurulunda biz hepimiz birbirimizle çok sıcak, samimi bir dostluğumuz var. Üyelerimizle de aynı şekilde. Bu fuarda bunun meyvasını gördük. Çünkü standımız bir dakika boş kalmadı. Sağ olsun standa olan arkadaşlarımız da bize yetiştiler. Çok yorulduk ama çok mutluyuz. Ben kendi adıma çok mutlu döneceğim bu fuardan. Çünkü 10 aydır yaptıklarımızın meyvasını aldık diye düşünüyorum bu fuarda.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Gördüğünüz gibi topluluk büyüyor. Ben Cenker Bey'den başlayayım hep. Çünkü limanın içinde özel dörtlü var. Yani röportaj denince ilk orası geliyor aklımıza. Biliyorsunuz siz bu tarafta farklı işler yapıyorsunuz. O yüzden Cenker Bey'den başlayacağım. Cenker Bey, stand dolu doluydu. Hala doludur diye tahmin ediyorum. Dost ziyaretine çıkmışsınız. Bu tarafa doğru da gelmişsiniz. Siz sektör paydaşı olarak bir Lojider'i nasıl görüyorsunuz, dostları nasıl görüyorsunuz deyip önce mikrofonu size uzatayım.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada üçüncü günde de evet stand dolu gibi görünüyor. LOJİDER hikayesi bizim için tabii ayrı. Yani çok böyle objektif olamayacağımız bir yapı. Çünkü pozitif bir ayrımcılık yapmamız lazım. Hepsi eski dostlarımız, arkadaşlarımız bu yapıyı kuranlar. Ben son derece başarılı görüyorum. Sektöre bir hız kattığını düşünüyorum dernekçilik anlamında. Yapılan şeyler çok böyle hızlı şekilde ilerliyor. Hepsi planlanmış bir şekilde adım adım gidiyor gibi görünüyor şu anda. Görüntü güzel dışarıdan. Sosyal medya kullanımları güzel. Üyelerle paylaşılan bilgiler, bilgi akışları son derece güzel. Ben takdirle karşılıyorum. Başarılarının da devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hazır öğrencilerimiz de dışarıdayken Sinan Bey'in de birçok bu konuda bilgisi var, ilgisi var biliyorum. Öğrenci tarafında, İK tarafında da şirketinizi tanıyorum. Yani o insan turnover'ının az olduğu, çok ciddi anlamda yatırım yaptığınız, sıfırdan alıp yetiştirdiğiniz, kendi kurum kültürünüzü kattığınız noktada hem soru şu olsun, derneklerle bir işbirliği içerisinde mutlaka olacaksınızdır. Planlarınız, projeleriniz vardır. Bu süreç içerisinde bize biraz insan kaynaklarıyla alakalı derneklerle ya da kendi projelerinizle ilgili yorumlarınızı almak isterim.
Aslında bunun sohbetini sizle çok yaptık. Bu okullardaki öğrencilerin sektöre hazır yetişmesi çok önemli bir konu. Maalesef o istediğimiz yetkinlikte gelmiyorlar kurumlarımıza. Bu anlamda eksiğimiz var. Bizlerin de destek olması lazım ama tabii kurum olarak destek olmaktan ziyade böyle güzel derneklerle, sivil toplum kuruluşlarının aracılığıyla bunu yapmak hem daha doğru olur hem de daha geniş kitlelere hitap eder. Bunu çok dikkatle izliyoruz. Umarım LOJİDER de bunun bir tarafı olur. Bu konuda da biz de elimizden gelen desteği yapmaya hazırız. Gençlerimiz bize hazır gelsinler. Hem onlara biz iyi iş imkanları sunalım. Hem de ileride onları çok daha iyi yerde görelim. Desteğinize ihtiyacımız var. Teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim Alp Bey'e çok özel bir sorum olacak. Şimdi günün içerisinde tartışılmaz ki şöyle kareye baktığımızda İzmir firması İzmir'de olmamızdan belki kaynaklanıyor çok fazla. Ben Lima'yı da bir İzmir firması olarak görüyorum. Hem Bursa'da olması hem İzmir'e büyük yatırımlar yapıyor olması. Ama Alp Bey'in sektörde biz basın tarafında bir de ben lojistikçi olarak çok farklı bir tarafı var. İhracatı inanılmaz destekliyor ve yaptığı niş işlerle büyük işlere imza atıyor. Özellikle canlı balıkların gitmesi, büyük yeni projeleri ekliyor olması bu hem sektöre renk katıyor hem derneğin içerisinde mutlaka renk katıyordur, işbirliği katıyordur. Bu bağlamda hem ekibini sorayım hem bu projeyi hani ihtiyaçtan mutlaka doğmuştur ama ayrı farklı olarak nasıl gördünüz bu alanda ihracatçılar tarafında, üreticiler tarafında en azından küçük bir bilgi olsun. Çünkü bu bağlamda sektörün tanınması, bilinmesi gerekiyor ki biz siz sevk edin ki dünyanın her yerine ürünlerimizi üretelim ve gönderelim. Çünkü lojistiğin buradaki değeri inanılmaz büyük.
Teşekkür ediyorum soru için. İlk öncelikle şunu belirteyim. Biz ihracatçı firmaların bir paydaşıyız. Yani onların kader ortağıyız. Onlarla hem sorunlarını hem mutluluklarını paylaşıyoruz. Onlar ne kadar mutlu ve ne kadar gelişirlerse biz de onların partnerleri olarak o kadar mutlu ve biz de kendimizi o kadar geliştirmekte mükellefiz. Birbirimizi besleyen bir iki kurumuz esasında. Canlı balık veya da bu tarz ürünleri taşıma konusunda tabii ki de bir talep doğduğu için bunu araştırma ihtiyacı hissettik ve üstünde de epey çalıştık. Ama tabii ki de İmkanlarımız dahilinde ufacık böyle yani biraz da gülümseme olsun diye paylaşayım. Uçağın iniş ve kalkışının su oranlarını şey yapmak için forklift kiraladık, bidonu bağladık, kalkıyor dedik, açı verdik. Su bu kadar geri geliyor. İniyoruz dedik, forkliftin çatallarıyla aşağı doğru açı verdik. Valla birazcık amatörce ama deneye deneye bulduk diyelim. Bir süreç geçti ama günün sonunda da hem ihracatçı firmalar hem biz çok mutluyuz sonuçlardan. Çünkü amatörce bir deneyle başlayan ve profesyonelleşen bir kıvama getirdik. Tabii ki de bunu sadece kendi bilgimiz dahilinde yapmadık ama biz lojistik firmalarının zaten çoğu arkadaşımızın bünyesinde olduğu gibi işinde uzman arkadaşlar var. Bizim de kendi bünyemizde yaklaşık 15 yıldır su ürünleri mühendisi arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Kalite kontroller yapıyoruz. Her gönderimizi, ölçümlerini, fotoğraflandırmalarını yapıyoruz. Ve günün sonunda onların da tecrübesi bizi besleyen şeyler oldu.
Alp Bey, çok teşekkür ediyorum. Ben gerek Loji TV adına Lojider ailesine, gerek Lima ailesine sonsuz teşekkürler ediyorum. Gerçekten bunlar çok değerliydi, çok kıymetliydi. Son olarak da sözü genel koordinatörümüz Betül Hanım'a verelim. Betül Hanım, sizi şöyle birazcık daha ön tarafa alayım. En azından bugünkü bu taraftaki kapanışı sizinle birlikte yapmış olalım istiyorum. Gerçekten ben de hem sahadayken hem buradayken müthiş 3 gün geçti. Büyük bir enerji, ilk kez katılıyor olmanıza rağmen çok güzel geçen bir süreç var. Sizden son hem fuar yorumlarını hem Lojider içerisindeki gözlemlerinizi almak isterim.
Tabii ben öncelikle fuarla başlayayım. Verimli güzel bir fuar geçirdik. Değinemediğimiz, ulaşamadığımız kişilere ulaşma fırsatını yakaladık. Kendimizi anlatabildik bu bağlamda. Hem üyelerimiz sağ olsun bizleri yalnız bırakmadı hem de katılımcılarla güzel bir 3 gün geçirdik diyeyim. Onun dışında Lojider'e gelirsek harika bir ekip var. Harika işler yapmaya çalışıyorlar. Ben de bu ekibin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Yani elimizden geldiğince sektörümüz için konuşmaya, bir şeyler yapmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. O zaman şöyle kapanış yapalım. Seneye Logistech fuarında bu alanın 2 katı daha büyüklüğünde, daha büyük katılımlı bir fuar olur inşallah. İzmir ekibi buraya bugünden çalışmaya başlar diyelim. Hepiniz iyi ki varsınız. Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Fuar yayınlarımız hız kesmeden devam edecek. Görüşmek üzere.